Ekonomi profesörü Korhan Berzeg vardı. Balıkesir Gönen ilçesinde memleketinde kaybolmuştu. Sırra kadem basmıştı. Köpeği Tina bulundu. Tina döndü, evine geldi ama profesörden hiçbir haber alınamadı. Aradan tam bir yıl geçti. Bir yıl sonra evine yaklaşık 1 kilometre ötede bir bayır aşağı bir mevkide kemik parçaları bulundu. Profesöre ait olduğu ileri sürmüştü. Çünkü olay yerinde yapılan incelemede kimliği bulundu, kredi kartı bulundu. Kimliğinin üzerindeki resmi hiç zedelenmemişti. Acaba cüzdanının içindeydi de öldürüldükten sonra profesör gömüldü. Acaba yaban hayvanları tarafından çıkarıldı kemik parçaları şeklinde jandarma bir soruşturma başlattı. Acaba gerçekten öyle mi olmuştu? Profesör Berzeg bir cinayete mi kurban gitmişti yoksa Alzheimer hastası olan profesör vahşi hayvanların saldırısına mı uğramıştı? İşte tüm bu soruların cevabını adli tıp raporu ortaya çıkaracak diyoruz ama iki tane önemli detay vardı. Bunları anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi pantolonun paçasında yırtık izlerinin bulunması. Bu da vahşi hayvanların çekme sonucu mezardan gömüldüğü yerden çıkarılması sonucu olabileceği ihtimali var. İkinci ve en önemli detay ise kafatasının olmaması. Buna da jandarma yetkilileri acaba ki gömüldüğü yerde cesedi çürüdü, kafatası gömüldüğü yerde kaldı. Vahşi hayvanlar sadece profesörün kemiklerini mi dışarıya çıkardı düşüncesi içerisine girdiler. Kesin sonuç nerede gelecek? Kesin sonuç adli tıp raporunun yapmış olduğu inceleme sonucu ortaya çıkacak.